Ey maşallah maşallah.
Şu ileride Çetin abi onu çekeriz ya. Sen yine malları çek de.
Abi pazarlık olmadığı müddetçe genelde fiyat sorasım gelme. seksen isteye bir bakmışsın altmış beşe bitmiş, altmış sekize bitmiş. Arada sekiz lira on lira farklı olabiliyor. O yüzden hani bir nevi sanki insanları yanıltmış gibi oluyor Ergin abi.
Aynen. Aynen abi.
Yani bu pazarlık çok enteresan bir şey. Her yerde aynı bu. Değişmeyen. Şimdi mesela adam bir fiyat isteye. Diyor ki mesela ne istiyorsun diye düveye elli diye çok pahalı diye. E kırk istesem gene pahalı diyeceksin diye.
Evet.
<laughs> Gerçekten öyle ama yani. Ne fiyat verirse versin. Çok istedin diye. Bunun ırkı ne abi ya?
Ne abi bu yaşlanmış. Son yıllar boynunda.
Hayvan çok maşallah. Her yer hayvan dolu.
Kolay gelsin Çetin abi.
Bak atla da var şurada. Atları da bir göreyim.
Alışverişi çek gel. Şey Muhammed.
Geliyorum. Bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim. Hoş geldin. Sefa geldin.
Hangisini konuşuyorsunuz?
Üçüne dedim iki yüz bin lira dedim.
Şu iki yüz bin.
Arkadaş, he, arkadaş da soruyor. Simenter, ne neler güzel. O da bir buçuk, bir yaşından fazladır o. Bunlar şey, ufak. Lazımsa verem kardeşim.
Bir dolaşalım, yeni geldik daha.
Dolaş abi, sıkıntı yok.
Bir bakalım şöyle bir ortalığı.
Tamam, hayvanlar güzel.
Üçüne iki yüz istiyor. Bunu biter ne abi? Biteri ne bunun biteri?
Biteri, biteri, biteri. En son biteri yüz doksana veririm.
yüz doksana.
altmış altı şar gibi işte. Vallahi da güzel yani.
Bereketli olsun abi. Bu taraf ağırlık at pazarı galiba. Bu taraf ağırlık at pazarı.
Abi bu tarafta at pazarı. Bu tarafta görüyoruz. Daha atlar da var. Eşekler de var.
Ha, eşek de gördüm orada.
Yani Gerede Panayır'a geldiği zaman Muhammed her şey var yani. Ne ararsa var.
Valla önceki yıl ben buraya geldim. Hayvan pazarı yoktu, şap vardı. Diğer bölümleri komple çektim.
Evet.
Full alışveriş, bir Luna Park var işte. Yeme içme vesaire. Komple alışveriş yani.
Ya yine çat pat bir şeyler dönüyor. Dönsün, dönsün, para dönsün. Vatandaş işine göre malına bakıyor. Vatandaş kolayına bakmıyor kardeş.
Öyle.
Bu mala bakmak kolay değil.
Her adamın çe- çeki var, ödemesi var, senedi var. Yemi var, şeyi var.
Ah şu at güzelmiş abi maşallah ya.
Değil mi? Burum siyah. Ne derler bunun ismini?
Vallahi at güzelmiş maşallah.
Ha?
Bir hala benim bir at merakım var aslında biliyor musun?
Yarış atı mıydı acaba?
Bilmiyorum ki abi. Ama maşallah çok hoşuma gitti.
Değil mi?
Şurada bir pazarlık var galiba.
Gel çekelim pazarlığı.
Şurada bir pazarlık var. Pardon abi.
Dayı ben de şey de şey yok o.
Dayımı da çek dayımı.
Çek, çekerim dayı ne demek ya?
Yazılım, yazılımcı köylü diye girersin. Yazılımcı köylü YouTube'da.
Tamam yazılımcı böyle.
Evet dayımı da çek.
YouTube bak bakın görüşecek Kastamonu'na. Kastamonu'na bak bir poz verin. Yazılımcı koyuyor.
Abi bereketli olsun. İkisine mi konuşuyorsunuz? İkisine mi? Ne istiyorsunuz abi? yüz on beş.
Kastamonu'nun tohumluk bir numaradan yüz lira. Hemen mıkla. Usta diyor yani ne değil mi?
Bu kaç, buna kaç para istiyorsun?
Bu yüz ya.
Dur arabanın üzerine çıkacak şimdi.
Raporda da vermeli bir de. Gizli benim raporda.
Yazılımcı köylü YouTube'dan gir. YouTube'dan gir.
On sefer geldim dananın başına. Bak on sefer geldim. Ben de almayacağım bak. Vermeyeceğim dersen ben de almayacağım. Bak sana o kadar söylüyorum.
Ağırlık sende kalsın be.
Vallahi çek, çekme beni bak. Verirsen ver, vermezsen benim huyumu biliyorsun sen bak. Benim huyumu biliyorsun.
Allah Allah. La iyi be.
Hafif elle ver bak. Vallahi hafif elle ver bak almayacağım.
Hayır gör de be.
Amına koyayım ya.
Sen de kendi kendine.
Vallahi ya ne oldu?
Yasin.
Taş oldu sanki.
iki yüz lira haçlı oğlum diye. iki yüz lira bile
Çobanı gör çobanı.
Danada.
Kocaman adamsın lan ne iki yüz lirası ya.
Boğuluk lan seninki satıldı şey. Boğuluk.
Hangini anlaştınız abi? Ha şu tek mi?
Aynen abi.
Kaça? Bitti.
Hafif elle ver. Sabahtan beri on sefer gittim geldim gel.
He? yüz yedi. Hayırlı uğurlu olsun.
yüz altı, altı, yedi.
Hayırlı uğurlu olsun. yüz yedi değil mi o?
yüz yedi abi. yüz altı abi. yüz altı.
yüz altı.
yüz altı.
Sonradan yüz altı mı oldu? Bir fazla bir şey yok arada ya. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Ne var bunda ya?
Aldı mı satıyor mu?
Başkanım merhaba. Sedat Bey buna ne istiyoruz abi? Abi şut çekme şut. Bak şut herkes şut.
Bitere ne bitere? Gerçek fiyat söyle. Hayır, gerçek fiyatını söyle.
Adam ekmeğinin peşinde gezdiriyor görüyor Mehmet. Bir o ya bir bir ya.
Usta bunlar baldır. Siz nasıl zapt ediyorsunuz bunları ya? Maşallah bereketli olsun. Nasıl zapt ediyorsun sen bunları ya? Bereketli olsun. Abi hiç bal değil bunlar, nasıl zapt ediyorsun sen bunları ya?
Bunları böyle tekleme de satıyoruz. Böyle patoplu da satıyoruz.
Hayır ka kaçmazdan bunlar. Bak orada bak.
Yok kaçmaz kaçmaz. Yükten kere uysal uysal biner doğum malıdır.
Doğudan mı geliyorsun?
Doğru.
Nereden?
Ağrı.
Ağrı'dan geliyorsun. Bunlar iki bin yirmi beş kurbanlık mı?
Evet.
Ortalama fiyatları ne?
Ortalama fiyat tane doksan beş yüz.
doksan beş yüz. Ortalama canlı ağırlığı ne?
Ortalama canlı üç yüz, üç yüz elli, dört yüz arası geliyor içinde.
üç yüz dört yüz arası.
Aynen.
İyi hocam, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Ahmet! Hadi!
Hangisine konuşuyorlar lan?
Gidiyormuş Ahmet.
Ha baba adam bulduk. Adam bulduk tamam. Başkan.
Hangisine konuşuyorlar hocam bunlar?
Üçüne dördüne bir şeyler. Neresi abi? Tamam abi tamam şimdi sen alışverişini yap abi. Heh. Arabacı abi benim arabam var. Bak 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 bak. Tamam abi. Tamam sıkıntı yok. Şimdi oldu. Sen şimdi, şimdi bu malları yapıyoruz mu abi? Erdoğan abi. O zaman şunu yapalım abi. Şunu. Ya anlamadın, yapacağız ya, sen dolaşıyorsun dedin ya. Bunu ne vereyim sana? Abi bunu altmış iki diyorum sana. altmış altmış yedi altmış sekiz diyordum da. Buna bir sene bak abi. altı ay bak.
O altı ay baktım idare eder.
İşte işte onu diyorum abi. Aynen öyle, aynen öyle. Değil abi ya, ne var ya? Vallahi değil abi. İyi bir para da. Sana vereyim onu. Aldığın para belli. Aldığın parayı vereceğim sana. Ekmek ekmek almayacağım sana. Müslüman malı Müslüman ortak. Hiç yalan konuşmayacağım sana.
elli dokuz alındı bu abi. elli, vallahi elli dokuz alındı. Şu anda elli dokuz dokuz. Yalan konuşan şerefsiz. Pert konuşurum ben abi. Anladın? Yalanla dolanla işim yok. Cenab-ı Allah buradan bakıyor. Araba da var. Ben Zonguldak'a gereydi. He. Ya biz aynı eski bir şeyden, sıkıntı yok. Eski toprak.
Evet, eski toprak.
Hemen onları da yapayım sana.
Top, toprak karışık.
Yok diyorum. Onları yapmayacağım sana. Sen onları kaçar. Dördünü kaçırdık. Onu fiyat peşine çekiyorum. Allah dördünü kaçırdık. Bir olacak.
Bunlara ne istiyorsun abi?
O benim değil. Arkadaş. Adil! Adil! Bak abi bir şey diyor.
Ne istiyorsun abi bunlara? Bunlara ne istiyorsun abi? Unutuyorum ya, o kadar çok yer gezdim ki.
Kaç para istiyoruz abi? elli beş lira diyoruz abi.
elli beş lira.
Bunlara elli beşer lira veriyorlar abi.
Ben sana sordum.
Piyasa düştü abi.
Sordum değil mi ben sana?
Kurban piyasası düştü şey, panayır piyasası abi. Bunlara altmış beşe verdiler abi en son.
Fazla eğlenme, ben gittim.
Ötekileri abi dördünü yüz elli veriyorlar abi.
Sondaki dörde mi?
Ha. Biz iki yüz elli istiyoruz abi. Onlar yüz elli veriyor. Olan bir olay yok. Bugün ucuzluk pazarı abi.
Önceki senelere göre nasıl yani falan?
Para önceki senelere göre çok boktan.
Kötü.
Çok kötü. Durum çok kötü.
Abi uğraşıyorum bir saatten beri, neydi?
En pahalı malı satan Hilmi abi. Sabah pazar abi sattı malını geçti.
Allah aşkına.
Ondan sonra bitti piyasa.
E sabah nasibini kaçırmayacaksın diye boşa demeyelim abi.
Şu anda ha, yani bu haftaki alışla satış arasındaki endekse bakarsan mal başı yirmişer bin lira zarar var.
Çok. Çok farklı iş.
En kötü malda on bin lira zarar var.
Bu sene önceki panayırlara göre
Önceki panayırlara göre alıcılar ucuz mal olsun istiyor.
Çok kötü.
Satıcılar ekmek kazanmak istiyor. İş olmuyor. Yani geçen sene şap vardı.
geçen sene de şap vardı. Ben geldim buraya ama şaptan dolayı hayvan yoktu burada.
Geçen sene yok.
Siz nereden?
Ben Bartın'dan.
Bartın'dan. Hangi şey?
Hemşerisiniz.
Bu YouTube'da için çekiyorum ha.
Geçen akşam seyrettim sizi.
Yazılımcı Köylü.
Ya diyecektim sana şimdi. O anda arkadaşlarla görüşüyordum. Şimdi takip ediyorum, seyrediyorum. Ha, aynen sesinden tanıdım hemen.
Sesinden sesinden mi tanıdım be? Sen Bartın'dan mı geliyorsun abi?
Ben Zonguldak'a geleydim.
Ha, Zonguldak Ereğli'den geliyorsun.
Bu sene durum pek iyi değil abi.
Ha, Zonguldak'a geleydim. Değil abi. Bu iş, bu gidişat.
Yani Allah şu anda
Yani bir an önce gerçekten bir çare bulunmazsa hiç.
Bu faizlerin yükseldiğinden beri herkes piyasanın çok durgun olduğunu söylüyor.
evet.
Aynen öyle ustam. Aynen öyle.
Milletin parası faizde abi, bokuna kimse uğraşmıyor abi. İrfan dayımın beş milyon parası var abi.
Aynen öyle.
Yatırdı faize. Aylık kaç para alıyorsun dayı? iki yüz milyar.
Söylenmez. Neyse.
Tahmini iki yüz milyar. Ya bu adam niye bokuna uğraşsın?
iki yüz veya iki yüz elli olur.
Bu niye yapıyor bu işi? Zevk için. Çocukluk mesleği. Geliyor, bakıyor gidiyor. Almıyor, satmıyor.
Abi faizler gerçekten yükseldiğinden beri maalesef.
Yükselmeyecek işte.
Abi.
Faiz düşse bu hayvanlar şimdi bir dakika durmaz ki burada.
O da beş milyonu çekip hayvana yatıracak işte.
Ama faizler düşü, yani bu bu kadar yükselmeden önce zaten inanılmaz şeyde bir sirkülasyon vardı zaten.
Tabii var tabii. Dönüşüm yok ki şu anda.
Şu an dönüşüm yok.
Yok abi.
Adil abi çok uğraştım ama kaçırdım adam.
Hep ya. Şu anda mesela buraya Bursalılar geliyordu.
Çok uğraştım.
En azından yüz bin, iki yüz, üç yüz pazar yapıyordu.
Dolduracağız abi. Bir şekilde dolduracağız.
Hep nakliye gidiyordum ben her sene.
Ne yapacağız ya?
Ben on üç senedir gidiyordum.
Ya şimdi eve gitsin de başımız
Şu an hiç kimse yok.
Bir de bu kesimlerin düşük olmasından dolayı şu anda
şey mi daha iyi? Yok anlamadım.
Besi yok.
kesim
Senin de
Al.
kesimde olan hayvanı kestirmiyor adam, bekletiyor.
Adam beklet beklesin kesim düşük. Şimdi yeme de zam geldi diyor. Şimdi sen yeme zam geldi derken kesimde fiyat düşük olursa besiyeden alır mısın? Almazsın.
Aynen öyle.
Ne alacaksın? Bir de şimdi Türkiye'de adamlar ithal götürüyor, besliyor,
Aynen şu an.
Ustam isim neydi?
karkas satıyorlar.
Allah yardımcınız olsun abi. Allah kolaylık versin. Mesut, ne oldu, gidiyor mu?
Abi iş yok mu?
Nasibin nereden geleceği belli olmaz. Acele diyorsun sen.
Yok.
Akşama da devam ediyormuş.
Gerek yok. İşimiz gücümüz.
Mesut, kaç tane götürdün? Kaç tane sattın?
Yedi götürdüm hiç satamadım.
yedide sıfır mı?
Aha.
Bugün pazar hakikaten ben anlamadım ya.
Köylü görsün köylü. Böyle buzağları yetmiş seksen isteyen köylü görsün. Canlı dört yüz kilo buzağlar satıldı burada seksen beşe. Canlı dört yüz. üç yüz seksen dört yüz kilo. Süt gibi buzağlar. Süt gibi buzağlar.
Yağcıoğlu gibi sattığımız alır gördün mü?
Ha.
Haydi.
yedi taneden geldin. Hiç satış yok.
Yok abi, yabancı yok ya.
Sen kaç para istiyorsun buzalara? Mesela şu üçü kaç para?
Abi bunların hepsinin toplam ortalaması.
Şu, yok şu dördü hemen hemen eşdeğer değil mi?
Aynı bir dönemde. Kuyruğunu kırsana. Tamam.
Bu dördünü ve senin üst üste kaç para?
Abi topla aldık bunları ya. Ortalaması var bunların. Hepsinin bize.
Sen tam o zaman hepsini yedisini birden fiyat veriyorsun.
altmış sekizer buçuğa vereceğiz.
Yedisi olsaydı.
Aha. Son biteli.
Ama son üçü bunlar gibi değil. Bir tık düşük. Onu da söyleyelim de.
Nasıl ya? Ne yapalım be?
İki tanesi de bura. altmış sekiz mi dedin?
altmış sekizer buçuk olur.
Ya buçuk neymiş Mesut ya? Ya altmış sekiz olur ya altmış dokuz olur.
Ben biz buçuk.
Alan olursa altmış sekize de vereceğiz.
Ha buçukları seviyoruz biz. Öyle bir takıntımız var.
İyi, hayırlısı olsun Mesut. Ama biraz daha kalsaydın iyiydi be.
Yok abi yok.
Erken gidiyorsun. İşin çok o zaman senin.
Abi piyasayı gördük. Piyasayı gördük Mehmet abi.
Gezmiş oldum da.
Piyasa belli.
Bizim oraya göre piyasa burası mı pahalı yoksa burası mı ucuz?
Şimdi şöyle. Burada kaba buzağı satıldı. Orta buzağı satılmadı.
Ha, buraya hep kaba buzağısı satıldı değil mi?
Adam kaba bağlı yapıyor. Kaba topluyor.
Şu kiloyu ver bana, hesaplı olsun buzağların içine.
Tamam, kaç alacağım diyorum ya.
Hava nedir?
Bizde abi hepsi garantili.
Neymiş bu?
Drone drone. Hem video kanalda görünecek. Dayımı çekiyor bakayım. Gözü görünsün. Ah şov oldu maşallah.
Beni çekip ne edeceksin ya?
Yok gerçek kanalı var.
Kaç para dana?
Ne diyorum işte Bismillahirrahmanirrahim. Vesil sen de. Ben altmış dedim sen de ver.
Kaç diyorsun sen?
Korkma bir, bir şey olmaz sen de be.
Sonra, sonra benim tansiyonum mansiyonum düşüyor.
Sen de seni parayı almadım ki.
Olmadı şimdi.
De bakayım.
Niye vereyim abi ben hesapta yakışmaz mı vereceğim para öyle?
kırk lira mı verecek?
Ya kırk dedim bir şey dedim sen olacak yerdesin.
E abi sen de vermeyince istemek Allah'a mahsus. Allah Allah.
İyi peki madem kırk liraya vereceğim.
Bu da para.
Pazarın çıkışı neredeyse ben oradan doğru hemen kaçayım.
Kaçma, neye kaçacaksın ya? Malını zorla almıyorsun.
Şurada var bir tane elli liraya bir tane buza. Şöyle bir şey. Orada var. Arabanın yanında ucuz.
Soner üst üste ne istiyorsun buraya?
altmış üçer.
altmış üçer.
Aynen abim.
Bitere.
altmış iki olur.
Merdivenden geçiyor benim şey hoca duruyor oradan geçiyor.
Bunu vermiyorsun değil mi?
Görün abi.
Kaç para?
Bir altmış üç al.
Bunun gebe olma ihtimali var mı?
Abi bunu çekmişler de bak. Çeken arkadaş şimdi bizim buradan köyden. Oğlum o olmaz. Tam ben baktım adam dün akşam aldım ben. Dün akşam yükledim buraya götürdüm direkt. Bak dursun. Şu boş. Onun bızası vardı orada. Ama bunu baktırmayı lazım.
Mert bu iki iğne ne istiyorsun?
yüz otuz lira.
yüz otuz. Biter ne?
Böyle üç beş lira aşağı vereceğim.
yüz yirmiye biten bunlar. <laughs> Evet, getirdiğimiz hayvanlar da bunlar. Henüz satış yok. Soran var. Tek tük de olsa. Geldiğimizden beri bir yedi sekiz kişi falan sordu hemen hemen.
Muhammed şimdi en uygun şekilde veriyoruz. Bir sürü müşteri geldi. Ama kimse almak istemiyor. Nasıl bir iştir anlayamadık. Buraya gelmen...
Son dakikayı mı bekliyorlar acaba ya?
Abi dakikası kalmadı. Buraya gelmeni, gitmeni, yemeni, içmeni, arabanın mazotu beş bin lira masrafımız var. Bir şey satmadığım zaman beş bin zarar başladı.
Saat on bir buçuk bu arada.
Yani bir, bir saat sonra, bir saat daha bu pazar sürer. Bir saat sonra gideriz. Hayvan pazarı öyle. on bir buçuk, on iki buçuk güle güle.
Kimse akşama kadar sürer diyor. Kimse öğleden sonra biter diyor.
Yok, yok abi yok. Burada akşama pazar olmaz. Daha görüyorum mallar da hepsi güzel.
Artık tek tük millet gitmeye, gitmeye başlayanlar var tek tük şu anda. Görüyorum arabaları.
Ama, ama yani bir hızlı şeklini yakalayamadık. Bir zaman çok hızlıydı bu hayvan işi. Bu aralar çok durgun.
Maalesef.
Çok durgun, çok.
Hayırlısı olsun.
Amin inşallah.
Yeni aldım yeni. Talaş ye talaş. Yeni aldım ben. Yeni mal.
Yok hadi. Soner ne diyor?
D S elli diyorum.
He?
D S elli diyorum.
Ya işte ben işte bunu
Soner senin eline ne işi var?
Abi D S şimdi.
şimdi Az dur D S değil. Şimdi sen aldın sen de buraya ekmeğini ver abi, helal ekmeğini.
Al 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 fiyatı ben
Bir duva da ben yanında Tamam
aldım.
kırk dört alın da abi. Bin lira olmaz. iki bin yazıyor buraya.
E o zaman beş bin lira abi Allah için ya bin lira.
Ya abi işte çektin geldin işte niye ben diyorsun?
Tut tut Şeref abi.
Bir buçuk.
Bir iki yok. Bir buçuk.
Abi tamam.
Bir buçuk al. Bir buçuk abi parayla değil. Bir buçuk. Hayırlı gör çek. Bir buçuk.
Tamam dursun orada ya araba olan gelsin.
Alo. Tamam. Hayır abi.
Talaş yiyecek ya.
Az etini bağlayacak şeyine.
Ondan sonra yine edersin.
Bakacağım mı?
Soner kaça bitti bu düve?
Yanında dursun abi.
kırk beş buçuk. İyi hayırlı olsun.
Tamam bir şey demedim.
Soner sen oran bir tane aldıkça sen bereketin arttı. Sen al bak bir tane oran aldın.
Birini de veriyor lan gel. Birini de veriyor.
Sen her buran bir tane aldığında bak orada bir tane satıyorsun.
O bizden geçti.
Çek. Ya oğlum satılır satılır.
Oğlum al denilen malda hayır vardı. Bak hemen sattı kut.
Ya
Vallahi beş dakika sürmedi bak.
Ödülü almadık mı?
beş dakika sürmedi beş dakika.
Gel.
Hem ödük hem satıyorduk.
Onu gözüm kesti benim zaten.
Oğlum bu düvede ne var?
Geçen gün de farkındasın. Keserse bırakmıyorum biliyor sen benim aile hekimi.
Bak.
Valla bak.
Keserse bırakmayayım.
Valla bırakmıyor.
La bu Bu satılmasaydı.
Abi ben onu... Kimi?
Yanlış anlama da mal alındı da satıldı da.
Evet.
Şöyle bir bak.
Tamam abi.
Bak Soner. Gelsin şöyle gelsin gibi bak gördün mü?
Kurban olayım mı?
Gördün mü? Gördün mü? Bu düveyi satamaz ya ben buradayım.
Şunu alma şansı çok düşük.
Bunu alamazsın. kırk beş yanlış var abi. Onun ipi uzun.
Mert zannettin sen.
Bak. Bu elden ekmek yemezse alma bunu. İşte şey Mert. Sen karışma iste. Ben yapacağım ya. İste Mert.
Onun için iste sen yapıyorsan.
La ben adamın malı dibini biliyor. O adam isteyecek ben yapacağım size.
Yapsın bakayım.
Kaç? kırk. kırka ben alırım bunu. Sen buna ne vereceksin?
Neydi lan?
Baba. kırka ben de alırım bunu. Soner gelsene lan. Yapacak bir şey yok. Satamadım.
Mal olsun kâr olmasın. Al.
otuz beş hayırlı olsun, Ergin abim aldı.
He? Ben olurum otuz beşe. Ne olacak lan?
Geri göğe aldı. Aldı. Vallahi aldım diye. Ver. Yüzünden dönen adama da bir şey değil.
Ben kıvamezsense otuza devirin.
Adamsın.
Ben sözümden dönmem.
Sen miyim ben alacak? Sen miyim ben alacak?
Kaça gitti? otuz beşe gitti.
Hayırlı olsun. Köylü mü veriyor? Kimi veriyor? Tut.
Allah'a verir. Üçüncü hayırlı
Bak çözümler başladı yavaş yavaş. İyi, hayırlısı olsun. otuz beş.
Tarafa da hayırlı olsun.
Balığı bacağını çek aşağı.
Aynen öyle.
Sen üç lira versen, bak benimle bu bunlara geçer. Ben gidersem olmaz.
Yok yok yok. Ya ben onu kime vereceğim?
Ya verirsin. Garip birine ver, sevindir.
Ya, ya niye kes amına koyayım? Ne keseceğim?
üç lira. üç lira ver, hayırlı
Baba iki lira vermiş adam ona, vermem abi.
Yok ama zaten şey çepiç.
Yok.
Yok yok şey. Çok bırak. Su bir bırak ya, su işimiz yok.
üç lira ben gidersem konuşma ya. Ben gidersem olmaz bak. Bu iş olmaz, ben sana söyleyeyim.
Ya ben bunu kime vereceğim?
Ben sana söyleyeyim.
Ha yok.
O zaman yedi lira desin. sekiz lira desin.
Ya ben on lira diyorum, ona kafada kendi açıyorlar.
on lira verirsin.
Alsın abi, onu ben de ben güvenle keseceğim bunu zaten ya.
Hangisinde? Buna mı konuşuyorsunuz abi siz? Buna mı konuşuyorsunuz? Bunun pazarlığını yapıyorsunuz diyorum.
Bu da var, bu da var. Ne iş ederim bu
Bu çiftten bu. Şu dana.
Tamam, nerede kaldınız abi?
Ha bu ikisiyle?
Ha bu ikisiyle bu dana. Takas ediyorlar.
Tamam, nerede kaldı? Yapın.
Benim abi bu da
Bunlar beş lira üstü istemişler. Ben dedim
Ya ben demedim, ben on lira diyorum.
Ya abi beş lira istiyor. Ben dedim bu bedava
Yapmaya çalışıyorum. Hanginizin gönlünü yapalım ya?
Bu ikisine karşılık bu ikisi.
Hayır. Bu ikisine karşılık şu bir tane. Teki, teki.
Tekini ha.
Teki.
Teki. Bedava gidiyor inek ya. Abi yirmi beş milyon dedi. Vallahi bedava ya. Çaldık.
O zaman hiç anlamı yok.
Bedava gidiyor bana. yirmi beş lira yirmi beş lira.
Ya bir dur ya. Nerede? Ninem yaşında ya.
Başım döndü bırak. Bu bir arabacı bulursa bunu da vereceğim. Vallahi
Kaça verirsin?
Dayı bunu on liraya verir mi ya?
Kaça verirsin?
Aldın mı bunu ya? Gel olan gelen ikisini benim dedim madem. Kurbanlık bu abi.
Ama kısır mı gebe mi ona göre besleyici. Yapacak bir şey yok abi. Kısırsa ne yedin Ali abi? Atıvereceksin malı.
Doğru, yapacak şey yok.
Ram Ramazan'a çanağından çıkarım ben bunu.
Malın abi.
Bak abi bu hayvan gebe. Ele buzağa değmese de gebe. Niye gebe diyorum? Torba o kadar geniş ki aşağı sarkmış. Heh geldi. Dört, dört ay.
Kaç aylık?
Geldi.
Anam Ali abi kulağından tuttum.
Ele, ele geldi.
Parayı buldum.
Sen misin o kadar yoklayan dedi, bir tane vurdu şöyle.
Hah.
Kaç para buldun böyle?
Çok yoklamaz lan.
Heh? Nasıl?
Allah Allah.
iki yüz elli lira. Ve elli daha. Panayır bu. Çocuk sevindirmek ister misin? Ver lan beş yüz lirayı. Olsun ve yüz lirayla işte elli verir ben sana.
Öyle alıverirsin.
Yo olmaz. Panayır zaman panayır haricinde ne yapıyorsun?
Yok şey demedim, tamam tamam.
Bak panayır cephanesi.
Biraz daha borçlu çıkacağız, tamam. Tamam senin dediğin oldu, tamam tamam ne dersen haklısın bak. Bak bana da iki yüz elli de bana da dedim bak.
Vereceksin dayı, malın varsa vereceksin dayı.
Bak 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 ne lafla böyle ne lafla ne lafla bak.
Malın varsa vereceksin değil mi?
Oğlum toprağın anası o lan. O işini
Evet arkadaşlar, saat şu anda on iki oldu. Sabah saat altı civarında falan buradaydık. İki tane mi satış oldu şimdi toplamda? Başka yok. Bunlar da düve değil mi? Evet, bizim arabadan sadece iki tane satış oldu. Geri kalan geri gidiyor arkadaşlar. Pazarda genelde kaba mal satışlarını falan gördüm. Zaten elimden geldiğince çekimlerini yapmaya çalıştım. Tabi aynı zamanda kaçırdıklarım da oldu. Biz aynı zamanda zaten iki hafta sonra yanlış hatırlamıyorsam bir panayır daha olması lazım. Geçen sene öyleydi ama bu sene tam bilmiyorum da. Eğer iki hafta sonra da nasip olursa, eğer gelebilirsem çekimlerini yaparım, paylaşırım arkadaşlar.
Ne hayırlısı olsun.
Genelde benim videolarım biraz geç geliyor. Ondan böyle söylüyorum.
Bu ne lan? Lan oğlum.
İki eksikten geri gidiyoruz. Abi var mı son diyeceğim bir şey?
Abi ne diyelim? Satamadık. Masraflar gene cebe bindi. Ama ne var?
Gezdik de.
Gezdik. Bu işi ee, hastalığı olur ya. Bizde de bu hastalık var. Hayvancılık hastalığı.
Evet Mert, sana da son varsa
Hadi oğlum.
Vallahi ben kapında tayi satıyorum abi.
söylemek için.
Hadi oğlum.
Burası satıyor maşallah.
Kapımda dahi satıyorum diyorsun yani.
Hadi Mert, hadi Mert, hadi.
Gerçi senin müşteri çevren çok geniş ya.
Hadi oğlum, hadi, hadi. Hadi
Aynen öyle.
Allah daha çok versin.
oğlum, hadi.
Evet arkadaşlar, panayır diğer alanda bu tarafta. Hiç bu tarafı video çekmedim. Çünkü sebebi geçen sene zaten bu taraflarda üç bölüm çekmiştim. Eğer tekrardan çekmiş olsaydım geçen senenin aynı görüntüler olacaktı. O yüzden hiç o taraflarda çekim yapmaya gerek duymadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.